Sağ taraftaki kötülenmenin simgesi, sol tarafın ziynetin simgesidir. Göz kuyruğunun sağ tarafını seyirmesi sevinci, sol tarafın ise malın habercisidir. Göz altında sağ taraf iyiliği simgelerken sol taraf mevkinin, yükselişin habercisidir. Dudakta üst tarafın sağ tarafı seyiriyorsa rızık, sol taraf seyiriyorsa şenliğin habercisidir. Dudakların uç kısımları sağ rızkı simgelerken sol taraf şenliğin habercisidir. Dudak altı sağ taraf ve sol taraf güzelliğin habercisidir. Kulak sağ ve solun seyirmesi tamamen güzel bir haber alacağınızın simgesidir. Boğazınızda eğer sağ taraf seyiriyorsa mal, sol taraf seyiriyorsa üzüntünün habercisidir. Vücudumuzdaki seyirmelerin hepsinin bir anlamı vardır. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz.